Ama çok güzel kokuyor.
Çok güzel çünkü, evet.
Evet, ne yapacaksın sen ekmek görüsün?
Ama bu senin değil.
Çoktandır anladım senin gözün dışarıda.
Gece yarısı gene Ataköy'deki kampa dönüyoruz. Bir akşam yine böyle dönerken hemen yanımızdaki diğer kampta uluslararası bir spor e, tip müsabakalar yapılıyordu. Oradaki sporcular kalıyor efendim.
Sürmenede buluşalım başka.
Bir kez daha harika.
Sen yağmur ol ben bulut, sen yağmur ol ben bulut, Maçka'da buluşalım, Maçka'da buluşalım.
Adam tatlı.
Sorunca çocuğum güzel mi olacağım, çirkin mi yoksa? Şöyle dedim ona, aldırma yaşa.
Bugün dayanamadım, Cenk dedim. Sen gidince ben seni çok özleyeceğim.
Küçük taktık hiç çıkmasınlar diye. Ne romantik, ne romantik. Efendime söyleyeyim. Kadınlardan nefret eden erkekler ama onları seven kadınlar.
Evet, seyirci bu. Anlatabiliyor muyum? Buyurun.
Hocam aynı zamanda piknik yapıyorlar ve onun da tadını çıkarmaları
Size askerlikle ilgili konuları öğretmediler mi oğlum?
Öğrettiler.
Ne öğrettiler o zaman?
Tamam, şey, geçin hemen ee, şey.
Evet, hoş geldiniz.
Reis Katı Baş Parti'ye.
Kimse yok. Kim var burada? Ses geldi.
Bugün burada bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Komedi Oyunları Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Onur Kültür sanatın başkenti dediğimiz Yenişehir'imizde bu etkinlikleri sıkça yaşamak istiyoruz. Bu tabii her şey e, insanların katılımıyla güzelleşiyor. Sizlerin de böyle yoğun ilgi göstermeniz bizleri mutlu ediyor.